Pınar Kadın Kooperatifi olarak temel kırtasiye ihtiyaçlarından oluşan e, çanta e, hediyesini e, hazırlama aşamasında destek oluyoruz kadınlarımızla birlikte.
Sizin de ayrıca öğrencilerimizi düşünerek bu kırtasiye desteğini bize ulaştırmış olmanız bizi ziyadesiyle mutlu etti. Ben tüm öğrencilerim, öğretmenlerim ve velilerim adına İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak Tevfik Başkanım şahsında tüm Esenler Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Esenler Belediyesi olarak afet bölgemiz başta olmak üzere Sinop, Bartın, Kastamonu'nun sadece eğitim değil, afetin başladığı ilk günden bugüne kadar her türlü makine, edevat, eğitim, gıda her konuda yardımlarda bulunuyoruz.
Esenler Belediye Başkanımızın çok selamı var. Çocuklarımızın ve sizin öğretim yılınızı kutluyoruz. Başkanımız böyle bir kırtasiye yardımı gönderdi. İnşallah onları çocuklarımıza dağıtacağız. Tekrar herkese geçmiş olsun.
Biz de belediye başkanımıza çok selam söylüyoruz. Bizleri unutmasın. Arada İstanbul'dan bize, bu çocuklarımıza farklı hediyeler bekliyoruz.